Merhaba arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hoca bu YouTube durumu nereden çıktı? Ee, ama uzun süre önce kurmuş olduğum bir kanalı aktif hale getirmek zorunda kaldım. Çünkü e, beni tanıyanlar bilir. Ben e, bu işin çok daha akademisyen ve öğretici yönündeyim. Ve öyle de olmaya çalışıyorum ama pandemi ve pandemiden sonra e, insanların hayvanlara karşı olan ilgisinin artmasından kaynaklı o kadar e, bilgi kirliliği var ki, o kadar yanlış anlatımlar var ki e, bir nebze olsun bunun önüne geçmek için e, bekledim ve bütün bilgileri topladıktan sonra şu an sizin karşınızdayım. E, bundan sonra her hafta size hem köpeklerle ilgili bir video hem de e, genel yaşamla ilgili ve köpeklerle yaşamla ilgili bir video paylaşacağız. İnanın çok keyifli anlar yaşayacağız. Çok güleceğiz, çok eğleneceğiz ama e, çok doğru denilen şeylerin ne kadar yanlış olduğunu göreceksiniz. Uğur Kurşun ve Honda Trainer Team İstanbul farkıyla.